Merhabalar sevgili El İşi ve Püf Noktaları takipçileri. Bugün sizlerle Singer Promise bin dört yüz sekiz dikiş makinesinde gördüğünüz gibi kenar kıvırma ayağını deneyeceğiz. Daha önce ben biraz yaptım. Şöyle kenarından göstereyim. Özellikle de siyahla yaptım ki görelim diye. Daha açık görülsün diye. Şöyle netleşecek mi bakalım. Evet. Yine biz bunu aynısını devam edeceğiz. Çünkü daha önce çekiyordum. Çekim hatalarından dolayı kesmek zorunda kaldım. Şimdi yeniden devam edeceğiz. Yeniden başlayacağız sizler için. Birazdan şimdi başlayacağız. Şöyle diyeyim. İlk başta düz dikiş ayarıyla, e, kenar kıvırma yapmak için arkadaşlar şu düz olan en küçük ayarı seçin. Şunu. Bir de esnek, e, kumaş dikerken arkadaşlar şu ayarı seçin. E, bu büyük zikzak ayarını seçin. Böyle daha güzel kenar kıvırma, e, işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kumaşımızı ayağımızın altına geçiriyoruz. Ee, siz eğer mesela ben bunu daha önce denediğim için dikmiş bulunduk. Mecbur buradan başlayacağım. Siz mesela buradan kenardan başlıyorsunuz değil mi? Mutlaka şu ayağın altından bir kumaşın birazı çıkmış olsun. Çünkü şöyle yarıdan başladığınızda kumaş altta dikiş toplayabiliyor ya da dikmeyebiliyor, zorlanabiliyor. Daha ilk acemiyken biraz şöyle ayağını şuradan, e, tam ayağınla aynı hizasından başlamak bence daha iyi olur. Şimdi ben yine şöyle yapacağım. Şunu şuradan geçireceğim. Bu arada yavru kekliğimiz kekik de sizlere selam veriyor herhalde. Çok güzel ötüyor mübarek. Çok severim onu. Kendisi özgür bir hayvan. Evin her yerinde geziyor. Şimdi arkadaşlar size bir püf noktası daha vereyim. Dikiş makinesinde bir şeyle dikerken elinizi şöyle şuraya sıkıştırmayın. Ee, kumaş şöyle alttan sıkı sıkı gelmesin. Rahat bırakın kumaşınızı ve genellikle şöyle yukarıdan üstten alsın bu şeyi. Şöyle biraz verevli yukarıdan dikerseniz daha güzel dikişler dikeceğinizi göreceksiniz. Evet, şimdi başlayalım. Ee, bu düz dikiş ayarına getirmem lazım. Daha önce ben zikzak ayarını size gösterdiğim için şimdi düz dikiş ayarını aldım makinemi. Başlıyorum. Bakalım nasıl dikecek. Şöyle de elimizde biraz da yukarıdan alacağız. Şöyle tutacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle, umarım net görüyorsunuz. Bazı ben e, fazla fazla eğri büğrü kestiğim için şu kenarlarını eğrili olan yerler içinden kenardan atıyor. Tabii burada da daha önce denemelerim olduğu için benim onlarla da karşılaştık tabii ki. Bu benim e, deneme kumaş parçam. Bütün yaptığım her şeyi ilk başta bunlarla deniyorum. Ee, bir de şöyle e, mesela eğri büğrü gibi böyle bir kumaşınız var. Şöyle oyunlar yaparak ya da şöyle oyunlar yaparak kumaşınızı daha güzel diktirebilirsiniz. Bu da sizden size benden bir püf noktası daha. Mesela şu gerginliği şöyle yaparak alabiliriz. Şeyi, e, bolluğu, gerginlik diyorum. Ah benim dil sürçmelerim. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Birazdan da e, zikzaklı olanla deneyelim. Şimdi ben e, biraz evvel gösterdiğim gibi zikzak dikiş ayarına getiriyorum. En geniş zikzak ayarını alıyorum arkadaşlar. Hatta e, bu esnek bir kumaş değil. Bir yandaki bir küçük zikzak ayarını deneyin bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir dikiş dikiyor. Tamam kekik oğlum. Evet arkadaşlar. Kenar kıvırma ayağımızda denemelerimiz bitti. Gördüğünüz gibi bunu zikzakla çok harika kenar